Hepinize yeni bir Free Fire videodan selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rankmaçı kasıyoruz arkadaşlar. Şu an Kahraman Ligi'ndeyim. Amacım Büyük Usta yükselmek. Yükselebilirsem güzel olur. Yükselemesem de sıkıntı yok. Diğer sezona kasarız. Çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Şu an lobiden çıktık. Uçağa doğru yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel Bermuda haritasını verdi ve geldik. Şimdi arkadaşlar direkt Mars'ın yolunu tutacağız ve hemen burası sanırım yetişemeyeceğiz. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Şansımızı deneyelim arkadaşlar. Ben atladım. Mars'a yetişemesek de Pochinki'nin evlerine doğru gideceğiz arkadaşlar. Şimdi gidiyor. Evet arkadaşlar, yetişemedik. Biz de Pochinki'de artık yapacağız. Lootlanacağız. Sonra Mars'ın yolunu tutarız. Evet, hemen çok uzatmadan adamlar var arkadaşlar. Bir takım, biz sadece iki kişi. Sorun yok. Hemen lootlanırsak eğer. Evet arkadaşlar, sadece Ahmet arkadaşımız bizimle geldi. Sağ olsun. Bakalım ne işe yarayacak, göreceğiz hep birlikte. Silah buldum ama çok güzel bir silah değil arkadaşlar bence. Yani uzak olarak biraz güzel olabilir ama yakında bizi yerler bu silahla. Tamam, güzel bir uzak silahı bulduk. Şimdi biraz yakın silahına ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Şu eve doğru gidelim bir. Bu evde bir şey varsa lootlarını alalım hemen. Ahmet bu arada ateş ediyor sanırım kendi kendine.
Tamam.
Evet. Bir saniye arkadaş. Arkadaşımız. Tamam, adamlar var. Çok iyi arkadaşlar. Burada çok iyi bir iş becerebildik. Bakalım ne yapacağız.
Doldurmuş ya.
Evet, şimdi hemen lootumuzu yaptıktan sonra Ahmet arkadaşımızı canlandırmaya gidebiliriz.
Evet arkadaşlar, bakalım, tamam. 200 paramız var. 200 para daha bulursak 200 TL diyelim biz. Ahmet arkadaşımızı canlandırabileceğiz. Uzam yoktu arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok iyi oynayamadım. Ama olsun. Şimdi lootumuz biraz sağlam. Şu an hemen bakalım. Fedai arkadaşımız biraz iyi işler çıkarttı. 3 kili var sanırım. Adam 1 ve 2 3 attı. Arkadaşlar sağlam takım arkadaşlarım var benim. Bu el inşallah güzel oynayabiliriz. Şimdi para arıyorum da bulabilirsem Ahmet'i kaldıracağım. Bulamadım, inşallah 200'e kaldırılıyor. Hayır, 200'e değil, 400'eymiş. Çantamda da yer yok zaten. Hemen burada para çıkarsa Ahmet'i çıktı ama 100 çıktı arkadaşlar. Şimdi 100 TL ihtiyacımız var. 100 TL'yi bulursak Ahmet'i canlandırabileceğiz. Açık alanda canlandırmak istemiyorum. Olamaz. Bizi indirebilirler düşmanlar. O yüzden dükkanı her zaman tercih ediyorum. Yani takım arkadaşlarına güvenenler açık alanda dolduruyorlar. Bakalım şimdi arkadaşlar. Para varsa canlandırırız. Sadece 100 paraya ihtiyacımız var. Dediğim gibi biz 100 TL diyelim. Hemen bu evde bu kutulardan bir şey çıkarsa çıkmıyor gerçekten arkadaşlar. Bakalım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Para bulamadık. Çantada bulduk 3 seviye. Bu güzel oldu ama Ahmet arkadaşımızı canlandırmayı hala becerememişim.
Na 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 çum çum. Eve bitirdim.
Evet. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi yolumuza tekrar. Ahmet arkadaşımızı canlandırdılar. Bu güzel bir şey oldu. Bizim canlandırmamıza gerek kalmadı ve biz de şimdi dükkana gidelim, ihtiyaçlarımızı karşılayalım paralarımızla. 300 param var, 300 TL'm var, bakalım bu paralarla ne alabileceğim. Soluk cihazı var. Kask yelek sorun değil, yükseltiriz. Şimdilik iyi görünüyoruz sanırım arkadaşlar. Mermilerim biraz az gibi görünüyor ama olsun, mermi de toplarız, sorun değil.
Hemen şu yakına bir tane drop düştü. Drop'a koşalım. Şu arkadaşımız biraz uzakta duruyor sanırım. Yanlışlıkla çalı aldım. Buz vardı orada. Buzu fedai arkadaşımız bizden daha önce aldı. Ama olsun. Burada yükseltelim kendimizi. 4 seviye yelek, 3 seviye kask. Çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi alan çok uzak değil. Hemen hemen alandayız yani. Sorun değil. Bakalım şimdi abi. Şu anda alana girdik. Gelen geçen yok sanırım. Oyun biraz kastı. Adam var sanırım yakınlarda olması lazım. Çünkü benim telefon kastığında adam var. Tabi sanırım bu her telefonda var. Ama bilmiyorum, benimki çok kasıyor alan görünce. Yok, adam yok gibi gözüküyor. Bakalım. Alanı bize vermedi arkadaşlar. Clock Tower Factory yakınlarına falan verdi. Biz hemen oran yolunu tutalım. Şu eleman bizden çok uzak sanırım. 300 metre 200 oldu. 200-300 metre uzağımızda adam. Tamam, adam var. Oo.
Aha.
Adam bayağı sağlam arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar falan yoktur.
Evet ama.
Bir saniye arkadaşlar şimdi. Yapabiliyorsam fedayı arkadaşımızı canlandıralım. Tamam. Canlandırmadı. Canlanmadı fedayı. Hadi be. Aga öldü ya. Arkadaşlar sanırım tek adam. Ama yine de biz bir bakalım, gerçekten bizde kas yelek bırakmadı. Adam yaklaşmaya çalışıyor, kendine güveni sonsuzmuş.
Düştü Ahmet. Adamsın. Şimdi beni tut. Tamam. Ahmet arkanda var.
Oo.
Bir şey olmaz.
Aha.
Şu eleman indirebilirse indirsin arkadaşlar. Ama biz alanda öleceğiz büyük ihtimal. Ölmesen de sakın ha. Evet arkadaşlar.
Ay KPJK.
Biliyordum ya, adamlar çok güzel oynadı. Sağdan soldan, ön arka her yerden geldiler. Sonunda bizi almayı başarabildiler. Olsun ya arkadaşlar, bir şey olmaz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.